Böyle başlıyorum. Günaydın. Gel kızım. Hadi başlasın. <laughs> Hep ben başlatıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Durun.
Şurada
Görünmüyorum ki Ebru. Bugün sizlerle birlikte teşekkür belgesi vereceğiz.
Kız biliyor.
Kız yapıyor bu işi.
Teşekkür belgesi çek.
Ya hayır, hep ben giriş yapıyorum ama. Olmaz böyle.
Dur, o zaman epik bir giriş yapalım. Merhaba arkadaşlar.
Bunu görmeyeli bayağı olmuştu.
Bugün çok
Ya ama hepinizi alamam ki yani.
Sanırım geldi.
Hadi fit çekelim.
Giriş yaptın mı bu arada?
Evet. Giriş yapamadım. Girişsiz bir video olacak. Bu girişi koyacağım.
Yok, onları çekmesin. Onlar giriş olsun. <laughs> Aslında giriş onlar mı?
<laughs>
Tamam. Biz artık oturalım yeter.
Ben ayakta kalacağım.
Ben de ayakta kaldım.
Tamam sen ayakta kal.
Bugün şenliğimiz var okulumuzun.
Pinhani geliyor arkadaşlar. Çok mutluyuz.
Çok severim.
Ben pankart hazırladım.
<laughs> Ne yazdın?
Yapacak bir şey yok.
Ankara gel dedi.
Şey, sana bir şarkı yazdım söylersin diye beni hiç unutmamanı istedim.
Beni sen inandır. Ya. Arkadaşlar görüşürüz.
İnsanlar geldi. Resmi bir görevdeyiz. O yüzden kapatıyoruz. Elim titriyor.
Çok önemli.
Çok heyecanlı Ebru.
İki tane Bana Bilge telefonunu bırak da foto çekeyim.
Arabaya geçeceğiz. Beni de çekin.
Tamam aşkım.
O kadar sahneye çıkacağım.
Tamam. Sen de bırak o
Böyle şey
<laughs>
zaman telefonunu.
Sanki
Benim
vlog için
konuşmacıyım.
sağımda ben hiçbir şey yapamam.
çekiyor şey bizmişiz kanka.
Evet, beni vlogum için çekin.
Asıl var biziz arkadaşlar bu arada.
Aslında bize teşekkür ediyorlar.
Belgeyi teslim edecek kişiye teslim eden kişi.
Neyse.
Onlara.
Hadi bye.
Bir şey diyeceğim.
Bundan sonra vlogumu başkalarına devrediyorum.
Biz bu işlere en dipten başladık.
Ya siz yokken biz vardık.
Volkan Hoca umarsızca bizi izliyor.
Kapatıyorum. İşte bu.
Etkili sunumları için konuşmacılarımıza çok teşekkür ederim. Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Doçent Doktor Sayın Mustafa Sırrı Kotan. Birinci Oturum Başkanları.
Zayıf çık demin beni çekmişler kocaman çıkmışım ya.
Ama şu tarafta. Bir şey demek ister misin?
100 saat uzadı.
Ama fotoğraf değil, video.
Video ya.
<laughs> Hadi gel.
Şu an video mu? Devam ediyorum.
Video. Devam ediyor.
Başlatmadınız.
Başlattım.
Ama bunu birazcık kes, bizim en güzel halimiz.
Hep güzelsin.
Ya. Sesimizi koymayacaksın değil mi?
Koyacağım. Yok. Aa, sesimizi koyacağım.
Sesimizi koyma. O zaman dur akademik şeyler Sen bizi paylaş.
Aa, bunu kapat kapat. Arkadaşlar şu şahıslar sürekli beni zorbalayıp duruyor yani. Neymiş, sert yapıyormuşum. Yok.
Ya hayır abi sen bizi zorbalıyorsun biz taklidini yapıyoruz.
Evet. Yapmıyorum. Normal konuşuyorum. Alt tarafı ne dedim?
Alt tarafı ne bileyim böyle.
Ne?
Aynen böyle yapıyor.
Beni de yakaladı.
Bir de Artık lütfen bu vlogu da at YouTube.
Vlog.
Bu vlogu da at YouTube.
Vlog da.
Bizim hayallerimizle oynama ya.
Şu an editlemediğim totalde 3 video var. Bununla birlikte 4.
Bu da uzayda kaybolacak böyle bu videoda.
Seri yapıyor.
Cavluk.
Kıza niye laf soktun şimdi? Yüzüne vurdun ha.
Duymadı, sus. Ne habersin canım?
İyi canım sen.
Ben de.
Arkamdan konuşacağım, odaklanamıyorum.
Çok
Fotoğraf çekince dedim.
Alanda konuşamayacağımızı düşünerekten
Tam yemek.
yemek yiyoruz. Diyette olduğumuz için
O sırada simit yiyor kanka.
kendi şeklimizi. Pide değil çünkü. Karbonhidrat olsun diye ekmek yiyorum. Bu kadar. Şenlik enerjisi yok.
Evet.
Belki akşam ya da biraz daha. Bilemedim. Biz kalabalık değiliz, ondan da olabilir.
Ya bence ondan.
Şimdi birkaç yer çekeceğim. Çadırları. Sizin için.
Birazdan Ali'nin grubu çıkıyoruz.
<laughs>
<laughs> Olay çok güzel açıklam.
Bu kadar.
Ne yapacağım?
Bizim her zamanki aktivite. Bu kadar.
Rabia yapamamışım gibi oldu.
Festival gibi değil de sadece konser izlemeye gelmiş gibi.
Ne?
Keşke bazı şeyler de kaderim olsa. <laughs> Bak bak.
Önceki şenlikte temamız bahar ve bilim şenliğiydi. Bu şenlikte temamızı Türkçe olarak belirledik. Şenlik boyunca da Türkçemize ait etkinliklerle sizinle olacağız. Bize bu konuda yardımcı olan sponsorumuz Türk Dil Kurumu'na çok teşekkür ediyoruz alkışlarınızla.
İşte meydanı, iyi günün dostu, neredesin hani, neredesin hani?
Mikrofonu uzatayım, sen de başla.
Yalnız kaldıysan kalkıp pencerenden.
Bir şarkımız olsun isterdim, bir hatıra kalsın isterdim. Kaç nefes almıştık Kızılay'da. Son kez olsun sarıl bana. Son kez olsun sarıl bana. Bir soru sormam, o bana sorsun. Kim daha yorgun, kim daha üzgün, biliyor beni, biliyor beni. Şimdi sizde. Burada çalabilirlerdi hani sizleri eğlendirmek için, onu ben bilemem. Ama bu sahne sizin sahneniz. Bazı şeyleri yine aynı şekilde bu sahne sizin sahneniz, bu alan sizin alanınız. Ben üniversitede bizzat şenlik yapan komitedeydim ve bizim ricamızla birazcık olsa bize yaklaştınız. Çok daha yakın olmanızı isterdik ama bu kadar müsaade alabildik yönetiminiz. Öyle miyim? Şimdi beraber Ankara Üniversitesi. Sakinleştim, tuz bastım yarama. Belki sonsuza kadar sustu yüreğim. Sakinleştim, yok olmaz bir daha. Böyle resmine bakıp oradan seveceğim. Türkiye'ye o yüzden ayrıldık. Ama ben sonra bir sene sonra yok buralar bana göre değil deyip geri geldim. O zamanlar Türkiye tabii çok güzel bir ülkeydi gerçekten. Yani çok fark var arada. Ben yine burayı tercih ederim ama o zaman gerçekten Avrupa bizi kıskanıyordu o zaman gerçekten. Genel olarak ülkemiz güzel, ben hala öyle düşünüyorum. Şimdi yeter ki paranız olsun. Döndüm ben kız arkadaşıma barışmaya çalışıyorum. Benim yüzümden ayrılmışız ama olsun, ben hani alttan giriyorum, üstten çıkıyorum. İşte şöyle böyle bir şey yapıyorum yani. Tam böyle ikna ettim. Her şey düzeldi. Böyle bir günlüğüne sevgili bile olduk hatta. Sonra dedi ki yok ya ben dedi istemiyorum dedi. Ve ayrıldık yani tekrardan. Ben de böyle bayağı üzüldüm. Hatta o zaman Selim'le bir grubumuz vardı o yıllarda. 2001 yılını anlatıyorum size. Ah, şu hırsızlar her gece rüyamda senin kılığında dolaşırlar.
Bizim yorgunluğu.
Evet. Geldim bu arada.
Oturduk.
<laughs> Belim felç, ayağım felç.
Sesler gidik ama güzel bir konserdi.
Artık aynen bayağı güzeldi ve önlerdeydik bayağı.
Evet.
Bir de abi önümde
Bizim tarafımıza gelmedi ama aşağı indi. Karşı tarafın o şeylerini açtılar. Oraya gitti oynadı böyle böyle.
aynen.
Bize gelmedi.
Bak o uzun kız gitti ya. Bir tane daha önümde uzun kız vardı. O da arkada kaldı. Önümde hep kısalar vardı. Böyle kafam çok ortada gibi.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Benim önümde o vardı biraz. Ben böyle izledim ama olsun.
Ama güzeldi.
Yine de güzeldi.
Aa çiçeğimi yarım bölüp getirdim.
Aa, evet. Hemen. Yarın bir de onu taşımayalım.
Çiçek takdim ettiler.
Bize şey yap. Bana ver.
Tamam.
Böl. Bir parçasını. Çiçek fırlattı bize.
Evet.
Kendisi değil ama.
Ona çiçek takdim ettiler.
Evet bu arada. Onu parçalayıp
O da bizim aramızda değil, öbür tarafa girdi ama sonra bize fırlattı.
bize fırlattı.
Al canım. Böyle.
Şuradan bir parça vereceğim. Benim almama gerek yok.
Ay. Sen alacaksın.
26 dakika otobüs bekleyecek. <laughs> Şenliğin ikinci gününe gidiyorum. Bakalım. Bugün madrigal var.
İlk şeydi ya, bilemedim. Çek.
Ankara Üniversitesi Bahar Şenliği'nde gerçekleşmiş olan Red Bull Dance Style Üniversite elemesinde şampiyon.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ya ben yanaklarım çok şişko çıkmıyor mu? Bence öyle.
Çünkü ben aldım.
Of, yine erkenden ayağa dikildik. Oradan çekmemiz gerek.
Belki üst mü? Alt.
Yani neden? Neden ders almıyoruz insanoğlu olarak?
Tam 2 saat var. 2 saat var daha.
Ne çalacağız? Salmon'un talkback'i yok burada. Tamam. Bir tane.
Kendimi unuturum ama alışırım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal. Dünyanın olsa günü sen beni arayacaksın. Bu yangın benle ölünceye dek yaşasın varsın. Bu yalnız yaşayacağım. Vay kader, koyamadım sevgilim ben kimseyi koyamadım yerine. Küseden küseden bir gün var size. Sen naza karışan seçim. Kırgınım kendime. Bilmesen.
Öyle o gidip konser koyamam ki.
Çünkü çekmiyorsun.
Yani ne yapalım?
Hayır, onun dışında bir şey yapmıyoruz. Gidiyoruz, çimende oturuyoruz. Bunu oynuyoruz. Ayağa kalkıyoruz.
Ama yapacağımız başka bir şey yok ki.
İşte böyle şenlik mi olur?
Olmaz. Biz de ondan müzdaribiz.
Ya bir etkinlik yok. Halat çek. Bugün o yarışma vardı ama.
O da ne yapmak olduğunu.
Yani halat çekme falan var diyorlardı ama.
Yani çektiklerini de sanmıyorum.
Halat çekme ne? <laughs> Görürüz akşam. Her yerde. Dün zaten Instagram'a bir girdim. <laughs> Storyler for Pinhani. Onun dışında tüm blog hesapları Bahar Şenliği ilk gün. Reels.
Evet.
Bir de hepsi Sertab Erener'in şarkısını koymuş. Yani ne alaka? Eurovision şarkısını koymuş.
Ha. Şimdi yakında revizyona gitti geldi ya, ondandır.
Yani hepsi arkasında bir de Neşeli falan yaz şarkısı diye. Ne bu şey? Herkes aynı. Ben tabii ki hiçbir içerik üretmedim.
Bir kadraja.
Yok, iki kelam et şuraya da içerik çıksın.
Ne habersiniz?
Bir kelam.
Ya sağ ol, kapatıyor. Evet, bugün gün 3 ve çıkıyorum. Biraz geç kaldım. 2.30'da buluşacaktık ve saat 2. <laughs> Neyse, kampüste görüşürüz.
Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden dursan bir yanına içimde külleri sönmeden. Yaklaş yanıma otur, çekinme, sevgine bırakırsan. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde.
Kaybettiklerimi geri ver. Kaybettiğim seninle geri. Kaybettiklerimi geri ver.
Öyle sev ki
Size ama
Güller
Belki de biz öğrendik, belki de biz sevmeyi.
Yaşasın.
Oh yeah, kalabalık.
Biraz göründük.
Bu kadar. Sesim gitti.
Evet, yoruldum. Yeter artık.
Selam. Işık var ama arkada. Konuşmak ister misin?
Bizim 253 macerası. Çok sıra var diye Sıhhiye'ye yürüyoruz.
<laughs> Evet.
Çok yorgunuz diye.
Ama geri Kızılay'a gelecek. Sonra oradan aynen tur atıp tekrar Kızılay'a gelmiş olacak.
Ve tekrar bir tur atacağız.
Yani bunun için biz Sıhhiye'ye yürüyoruz şu anda.
Ama çok yorgunuz.
Öyle. Aynen.
Ama oturmak için bunu yapıyoruz.
Ve yorgun olduğumuz için oturmak için yapıyoruz ama yürüyoruz da böyle bir.
Zeka deyince de biz.
Aynen. Ama arkadaşlar ayakta dikilmek daha zor gerçekten. Yani yürümek şu an daha kolay.
Yani yürümek daha kolay.
Zaten 4-5 saattir ayakta dikiliyoruz.
Evet.
Yeter.
Evet. Ve zaten burası aşırı kalabalık.
Evet.
Çünkü her yerde
4-5 konser falan vardı.
herkes oradan çıkmış. Yani sanki saat
Ve saat yani.
bu değil de böyle 9 falan sanki.
Aynen. 9 bile değil yani.
Öylesine. Aynen.
Sabah gibi kalabalık.
Evet, evet.
Öyle bir şey.
Trafik var. Neyse, bu da ana. Bir o zaman burada kapatıyorum. Editler miyim? Asla bilmiyorum. Editlemiş olursam da büyük ihtimalle tüm şey konser.
Editlemeyecek. <laughs>
Pinhani, Madrigal, İkilem, Sena.
Yani. <laughs>
Yani full bunlar olacak hani. Başka hiçbir şey yok. Neyse, şenliği yorumlayalım. Öyle kapatayım. Şenliğimiz nasıldı sence? İlk kez Ankara Üniversitesi.
Yani tabii ki daha iyi olabilirdi ama yeni başladılar.
Daha bilmiyorlar.
<laughs> Aynen.
Öğrenecek şeyleri var.
Daha öğrenecekler ablası. <laughs> Etkinlikler vardı ama biz...
Elis gidiyor.
Ama beni ya.
Koca.
Otobüse. Umarım diğeri çabuk gelir.
Amin. Neyse.
Neyse zaten en kötü 11.30'a kadar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Alıştık zaten.
Aynen.
<laughs> Ona da alıştık.
Neyse. <laughs> Yanımızda aynen.
1.30'a kadar otobüste beklemiştik. Evet.
Az mı ya? Neyse. Ne diyorum? Ha, önlerde olmak için biz hep sahnenin orada oturduk. Yani daha dolu olabilirdi.
Böyle 2 saat öncesinden falan oturduk.
Evet. 2 saat bile değil. 2 saat öncesinden kalkıyorduk zaten. Ayakta dikiliyorduk.
Doğru. Doğru. 4 saat falan.
Yani 4'te 5'te falan gelip yani.
8'deydi. Biz 4'te oturduk. Aynen. Doğru. Bu doğru.
Ama konserler güzeldi bence.
Evet.
Madrigal'de, Pinhani'de, Sena Şener'i de beğendim.
İkilemi niye atladın?
<laughs> İkilemi çok bilmediğim için.
<laughs> İkilem de iyiydi.
O da iyiydi.
Başka şarkıları söyledi. Eğlendirdi.
Aynen.
Denebilir. Ama eksikler, yani sadece konser konser hissettim ben. Belki ondan önceki etkinliklere gelmediğimiz için ama çok da bir şey yok zaten.
Aynen.
Halk oyunları, dans falan vardı. Yani bizim hani aktif katılım sağlayacağımız bir şey yoktu.
Yani daha dolu olabilirdi. Aynen. Ya orada onları izleyeceksin ya da kendin işte ne bileyim voleyboldur, arkadaşlarınla oyun oyundur falan.
Aynen. Aynen öyle. Herhangi bir etkinlik yoktu. Bir gün şey oldu galiba, yarışma.
Olabilir.
Onun dışında da bir şey yok.
Bugün halay malay çektiler.
Her gün çektiler onu.
Evet, danslar
Ama biz ilk defa çekmiş oluruz. Öğrenciler. Onu görmedim.
yani aynen. Aynen.
Bu kadar.
Öyle yani.
3 günümüz bitendi.
Yine de hiç olmamasından iyidir diyoruz.
Evet.
Sonuçta beleş 3-4 tane konsere gitmiş olduk.
Evet, hem de VIP gittik sayılabilir.
Aynen. Hem de bayağı önlerden izledik hepsini.
Evet, evet. Özellikle bugün. Yani üçüncü kişi falandık zaten sırada.
Aynen. Aynen 3-4 falandık yani.
Mesela Anılcımız <laughs> gelip yanımıza geldi.
<laughs> Evet.
Onları koyarım zaten.
Onu da koy videoya. <laughs> Tabii editlersen.
Kesinlikle koyacağım. <laughs> Tabii bunların hepsinin sonunda bir editlersen koşullu.
<laughs> Benim hiç umudum yok arkadaşlar. Yine
Elbet bir günde Gülce.
masum masum editlesin diye bekleyip hiçbir şey yapmayacağım.
Elbet. <laughs> Sıhhiye'ye geldik.
Evet, bakayım dakika makka yazıyor mu? Of, ben yine oturunca yemek bakmaya başlayacağım galiba.
Bilmiyorum.
Kahvaltıyla duruyoruz hepimiz.
Evet. Biz diyetteyiz. O yüzden evet, bu konuda üzgünüm.
Ben değilim ama onlar yüzünden diyet yapmak zorunda kaldım. Ya festival zamanı diyete mi girilir arkadaşlar? Kafayı yiyeceğim gerçekten.
<laughs> Ama vermemiz gereken kilolar vardı.
Orada millet cips mips yiyor çimlerde. Yok işte.
Ekmek arası, fondüler, dondurma, pizza.
Aynen. Orada şeyler açmışlar.
Bugün çok yediler.
Stand mı açmışlar.
Yemek standları.
Bunlar da iyi, biz diyete girdik. Ya sabır.
Ama biz bugün girmedik. Bir hafta falan oldu. Bugüne denk geldi ve ben dışarıdan hiçbir şey yemiyorum.
Beyza tam festival günü girdi abi. Beyza'yı buradan şikayet ediyorum.
<laughs> Beyza, evet. Beyza bu konuda haklı. Ben pazartesi girdim.
O beni tek bırakmasa biz tıkınırdık, Ebru da bakar.
Evet abi, bunlar doğal şeyler.
Çok da iyi bir arkadaşım.
Ama bu festival böyleydi. Seneye daha hazırlıklı, daha bilinçli geleceğiz.
Evet. Hayır yani paranız yoksa biz yazardık.
Evet.
Biz o bahar şenliği şeyini süslerdik.
Hani reklamını çok alanda yapamamışlar.
Nedir?
Sosyal medyada yine okey.
Evet.
Sağ olsun Instagram hesapları.
Bir Ankara Üniversitesi şenlik bile yazmadı.
Evet. Hiç öyle bir hashtag'imiz, hiçbir şey yoktu yani.
Şey, sahnenin başında. Aynen.
Hiç olmamış. O konuda çok eksikleri vardı. Ya da tasarımsal.
Evet.
O yüzden buradan SKS'ye sesleniyorum.
Evet, bahar şenliği şeyi pankartı oluyor.
<laughs> Daimi konuğum Gülce'yle bu videoyu da kapatıyorum.
Evet. <laughs> İkilem gibi olduk anasını satayım.
<laughs> Cidden bu arada.
İkilemde de ben ikisi söylüyor sandım ama
İkisi söylüyordu da biri daha çok söylüyor gibi.
hayır ya. Biri full söyledi. Diğeri sadece belki arkadan vokal falan veriyordu. Aynı o ikilemdeki asıl söyleyen ve <laughs> gitarı çalan kişi.
Harika benzetme. Bye bye.